Tekrardan hayırlı olsun. Ee, sigorta girişini dünden mi yaptılar yoksa bugünden mi?
Bilmem, sormadım.
Aa, olmaz anacığım, soracaksın. Bak yoksa seni burada elli sene çalıştırırlar. Ondan sonra da böyle karşına geçip aa derler biz seni unutmuşuz. Bizim bir tane bir Fatih abi vardı böyle biraz silik bir tipti. Dur bakayım neredeydi o? Hah. Burada olacak ismi. Ha, işte bak Fatih. Ama bu iki sene burada böyle çalıştı, böyle hayalet gibi gitti geldi. Ondan sonra ilk küçülmede kapının önüne koydular bunu. Ah yazık ya.
O defter ne?
E ben biraz isim özürlü olduğum için böyle e, işte insanlar ne istiyor falan diye buraya not alıyorum. Bizim meslekte çok önemli. Kompeter gibi olacaksın. Ben de o yüzden böyle insanlar ne içiyorlar, ne yiyorlar falan diye hep buraya böyle not alıyorum işte. Bak mesela bu Fatih kahveyi çok şekerli içiyormuş. E bu şeker hastasıydı ya. Şişt, ne içiyorsun? Çay, kahve? Öyle çekinmeyeceksin. Çekinmek yok. Mahallede Salih abi, burada çaycı Salih. Ne içersin?
Çay. Efendim?
Aysel şirkette misin?
Evet Aleyna. Nerede olabilirim başka? Ben senin gibi değilim. Çalışmam, para kazanmam lazım.
Ya Aysel bak böyle bir günde bana trip yapma tamam mı? Biz farklı dünyaların insanıyız tripini bugün yapma bari. Ben hiç iyi değilim. Gelsen biraz dertleşsek olur mu? Aileden başka kimseye anlatılmayacak şeyler.
İyi tamam gel. Sen şu an araba mı kullanıyorsun? Ya kızım sen cahil misin acaba? Kaza yapacaksın Allah korusun, kapat.
Tamam, tamam geliyorum.
Meral Hanım, buyurun size.
Teşekkür ederim.
Güzel karıma.
Güzelmiş.
Evet.
Sen de uzatma Meral. Her evlilikte olur böyle şeyler. İnsanın kocası Aziz Erdemli olunca internete düşebiliyor.
Ne zaman uzattım ki?
Berrin'e söyle, koltuğu getirsinler Aziz gelmeden. Bir de ona gerilmeyelim.
Hay Allah. Yazık. Üzülecek şimdi.
Karan.
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim ben. Özür dilerim, benim hatam. Dalgınlığıma geldi, kusura bakmayın. Siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, benim hiçbir şeyim yok.
Evet. Arabada bir hasar varsa karşılayacağım. Hemen tutanak tutalım, olur mu?
Yok yok, bunlar önemli değil, gerçekten önemli değil. Sizin bir şeyiniz yok, önemli olan bu.
Aleyna Hanım siz buyurun, biz hallederiz.
Tamam, teşekkürler, çok geçmiş olsun.
Zorun ne birader, arabanın üstüne sürüyorsun?
Öyle mi yaptım?
Burada şey bunlar.
Mahsus yaptın. Gördüm seni, mahsus çarptın. Neden? Onunla tanışabilmek için mi?
Evet.
Aleyna ile tanışabilmek için sen benim peşime de o yüzden düştün. Belki sizi karşılaşırız da tanıştırırım diye yaptın.
Evet.
Pislik. Bari iğrençliğine şiir alet etmeseydin, bana şiir yazmasaydın.
Ha, o şiiri ben yazmadım ya. Attila İlhan yazdı.